Meme coinler kripto para sektörünün ayrılmaz bir parçası haline geldi desek yanlış olmaz. Güncel olarak Dogecoin ve Shiba gibi iki tane demirbaşa sahip olan meme coinler, dün geçtiğimiz saatlerde hatrı sayrılır yükselişler yaşadı. Bu yükselişlerin sebeplerine ve ilerleyen günlerde ne gibi hareketler yaşanabileceğine gelin yakından bakalım. Dogecoin, dün akşam saatlerinde son 30 günün zirvesini görerek 17 sente kadar yükseldi. Bu yükseliş %10 gibi bir orana denk gelirken Shiba'da da %6 seviyelerinde bir yükseliş göze çarptı. Doge bunun yanında Ethereum'a karşı %6, Bitcoin'e karşı ise %3.5 değer artışı kaydetti. Yükselişlere sebep olarak ise Elon Musk'ın Twitter yönetim kuruluna katılma haberi gösteriliyor. Bildiğiniz gibi ünlü iş adamı kripto para sektöründe özellikle meme coinler üzerinde güçlü bir etkiye sahip. Bu doğrultuda Musk ile ilgili haberler ciddi etkilere neden olabiliyor. Yerli yatırımcı da meme coinlere yoğun ilgi gösteriyor. Sadece dün Türk lirası cinsinden satın alınan Dogecoin ve Shiba miktarı ciddi oranda yüksekti. Fakat bunların yanı sıra Shiba ve Doge tutan cüzdanların sayısında ciddi bir düşüş görülüyor. Uzmanlar önümüzdeki günlerde piyasa genelinde pozitif bir ortam bekliyorlar, meme coinlerin de bundan fayda sağlaması olası. Market genelinde Shiba ve Doge'ye olan ön yargı da azalmış görülüyor. Forumlarda sık sık eleştirilen meme coinler, projeye üretmeye ve bu sayede kripto birimlerini değerlendirme çabası içine girmiş durumdalar. Sizler meme coinler hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce yükselişlerini sürdürebilecekler mi? Yorumlarda bizlerle fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.